Merhaba arkadaşlar. Bim Market'e 19 Şubat 2021 Cuma günü, yani bu cuma gelecek ürünleri teker teker saydığımız videoya hoş geldiniz. Bim Market'e bu cuma gelecek ürünler teker teker ve gerçek fiyatlarıyla, gerçek resimleriyle karşınızda. Dijitsu 55 inç Ultra HD Smart Televizyon 3400 lira. Ben rakamları biraz yuvarlıyorum arkadaşlar. Philips Powerlife buharlı ütü 270 lira. Fakir 4 ürün bir arada çeyiz paketi 900 lira. Kumtel'den çift taraflı büyük ısıtıcı 130 lira. Cam davlumbaz da geliyor arkadaşlar Kumtel'den 300 lira. Keysmart No Frost buzdolabı 2500 lira. Keysmart buzdolabı 1800 lira. İki ayrı buzdolabı gelecek bu hafta. Kiwi süt ayran köpürtücü 29 lira. Singer'den el dikiş makinesi 60 lira. 8 bölmeli çok amaçlı dolap 200 liraya geliyor, yeniden geliyor bir marketlere. Dekoratif raf ve sehpa seti üçlü set 180 lira. Ebatlarını okuyalım arkadaşlar. 121'e 30'a 30, 82'ye ve 42 santime 30'a 30 ebatlarında. Fiyatı 180 lira. Kenar bantlı Premier yer sofrası. Kenarı arkadaşlar altın bantlı, üzeri mermer desenli 50 lira. Chef's granit efektli sosluklar 20 lira. Paşabahçe kare borcam seti ikili 30 lira. Temperli oval fırın kabı Arkopel'den geliyor. 36'ya 29 santim 40 lira. Orta boyu 32'ye 24 santimetre 30 lira. Küçük boyu da 22'ye 18 santimetre 25 lira. Temperli çukur kase de geliyor Arkopel'den 12 santimetre çapında 15 lira. Rakle marka dekorlu meşrubat bardakları 6 lira. Lav marka kapaklı cam saklama kabı 4 lira. Lav marka altılı kahve yanı su bardağı 10 lira. İnci peynirlik 5 lira. Metal yayık ekmeklik 10 lira. Bardaklı başucu sürahisi ilk defa geliyor böylesi. Fiyatı 14 lira. Ayakkabı çekeceği 4 lira. Rak marka tek fiyat bıçak çeşitleri 7 lira. Tekerlekli askılık 156'ya 80 ebatlarında 50 lira. Dilsiz uşak 40 lira. Kirli çamaşır sepeti 60 litrelik 40 lira. Çamaşır selesi 35 litre 20 lira. Kapaklı kutu 19 litre 23 lira. Kapaklı deterjanlık 6 litrelik pembe renkli 10 lira. Pencereli maxi hurç 30-40-45 santim ebatlarında 12 lira.
Mega hurç 40-40-75 cm 14 lira. Akordeon min düzenleyici 7,5 lira. Akordeon midi düzenleyici 8,5 lira. Akordeon maxi en büyüğü 9,5 lira. İkili desenli yastıklar 25 lira. İkili kapitoneli yastık alezi Casilda Home'dan 13 lira. Sofra bezi de geliyor 6 lira. Makara seti onlu paket 7 lira. Dikiş ansiklopedisi ilk defa geliyor bu kitap 20 lira. Koko kapı önü paspası 40'a 60 cm 25 lira. Yıldızlı hoş geldiniz var. Home Sweet Home modeli var 25 lira. Bir de arkadaşlar Uğur böceklisi var 25 lira. Mutfak havlusu seti ikili 40'a 60 cm 13 lira. Baskılı havlu 40'a 60 cm 4,5 lira. PUBG oyun seti geliyor 120 lira. PUBG kumanda tüfeği 40 lira. PUBG Dart Atan Strike 45 lira. PUBG oyun kaskı 40 lira. PUBG Dart Atan Revolver'da 70 lira. Pilsan'dan Atom Parçaları oyunu 96 parça 25 lira. Pilsan'dan Sihirli Daireler oyunu 25 lira. Pilsan'dan Çıt Çıt Bloklar oyunu 25 lira. Dede Marka Çivi oyunu 260 parça 38 lira. Dede Marka Mozaik oyunu 280 parça 38 lira. Oyuncak puset de geliyor bu hafta 17 lira. Oyuncak tren seti 30 lira. Lisanslı toplar Frozen'lı Spider-Man'li 12 lira. Silikon gövdeli eğlenceli tükenmez kalemler 8 lira. Peluş başlıklı tükenmez kalemler 8 lira. Mini oyun hamuru seti Artcraft'tan 7 lira. İnşaat araçları oyuncakları 14 lira. Sulu kapak defterler 27 lira. Barbie figürleri geliyor 10 lira. Akıllı virüs savaşçısı kitapları 6 lira. İki ayrı modeli var, bakalım ona da. Bu da 6 lira. İşte bu ürünlerin hepsi bir market raflarına 19 Şubat Cuma günü geliyor arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.